Bir zamanlar Konya'nın sakin bir mahallesinde Hatice adında yaramaz ama kalbi sevgi dolu bir kız çocuğu yaşarmış. Hatice, oyuncaklarıyla oynamak yerine sokakta koşuşturmayı, arkadaşlarıyla ip atlamayı daha çok severdi. Bir gün mahalledeki eski caminin bahçesinde oynarken yaşlı bir teyzenin elindeki tesbihi düşürdüğünü gördü. Teyze eğilmekte zorlanıyordu. Hatice hiç tereddüt etmeden koşarak teyzenin tesbihini yerden aldı ve nazikçe teyzeye uzattı. Teyze, Hatice'nin bu davranışına çok sevindi ve "Allah senden razı olsun güzel kızım, ne kadar da düşüncelisin," dedi. Hatice, teyzenin duasıyla içini bir huzur kapladı. O günden sonra Hatice büyüklerine karşı daha saygılı, daha düşünceli olmaya karar verdi. Anladı ki küçük bir iyilik bile bir insanın kalbini ısıtabilir ve en güzel hediye samimiyetle yapılan yardımdır. Hatice mahallesinde herkesin sevdiği, saydığı bir çocuk oldu.